Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle ekosistemdeki su döngüsü hakkında bilgi paylaşacağım. Şimdi ekosistem su döngüsü nelerin arasında gerçekleşiyor? Bunu doğru önce bir okumaya çalışalım. Öncelikli olarak yeryüzünü biliyoruz. Su kaynaklarımız var. Yeryüzündeki su kaynakları tabii ki okyanuslar, nehirler, denizler, göller ya da insan faaliyeti ya da biyolojik aktiviteler yeryüzündeki suyun kaynağını oluşturuyor. Bu su tabii ki nereye çıkacak? Fiziksel bir olay bu. Buhar haline geçmesi tamamıyla fiziksel bir olay. Atmosfere ulaşacak. Atmosferde yoğunlaşma gerçekleştikten sonra tekrar nereye dönecek? Tekrar başladığı noktaya, yani buharlaşarak atmosfere gitmiş olduğu kaynakları geri dönecek. Bu şekilde su döngüsü tamamlanmış olacak. Yani bu aslında beklenen su döngüsüdür. Şimdi bu olayı birazcık daha ayrıntılandıralım. Yani kavramsal yönümüzü zenginleştirmeye çalışalım. Çok klasik bir şey. Peki yeryüzündeki su kaynakları nelerdir? Bir kere hayvanlarda boşaltım var. Neden? Azotlu atıkları dışarı atarken mesela karasal hayvanlar, gerekse denizdeki sularda yaşayan hayvanlar bol miktarda suyu tekrar nereye verirler öncelikli olarak? Yaşadıkları çevreye verirler. Bir ikincisi bitkilerde ve hayvanlarda özellikle solunum tepkimelerde verilen e, su molekülü vardır. Yani söylemek istediğimiz şey şu. Bir oksijen molekülü var. Burada bir besin tüketiliyor tabii ki. Bu besin tüketildikten sonra burada bir karbondioksit oluşacak. Karbondioksit oluşurken de su oluşuyor. Bu su nereye veriliyor? Atmosfere veriliyor. Dünyada çok sayıda canlı olduğu düşünülürse, her bir canlının oksijenli solunum yaptığını da varsaydığımızda, bu şekilde kabullendiğimizde bir seferde sayısız su molekülü atmosfere verilebiliyor ve dolayısıyla atmosferdeki suyun kaynağını oluşturuyor bunlar. Tabii ki şunu sorabiliriz. Yani bu su nereden geliyor sorabiliriz. Tabii ki bu su nereden geliyor? Organizmanın vücudunda üretilen bir su bu. Metabolik bir su. Ee, tabii bunun da kaynağına gidecek olursak dışarıdan besinlerle aldığımız oksijen ve hidrojen nihayetinde dönüştürmeyle elde edilen bir maddedir. Yani buradan baktığımızda besin maddelerin içerisinde bulunan karbon nedir? Hidrojen ve oksijenden üretilen bir maddedir. Şimdi öyleyse solunumla ne yapabiliyoruz? Biz atmosfere su verebiliyoruz. Başka okyanus, deniz ve su kaynaklarında gerçekleşen buharlaşma olayı var. Yine atmosferdeki suyun kaynağını oluşturuyorlar. Yine bitkiler ve hayvanlarda gerçekleşen terleme olayı var. Yine atmosferdeki suyun kaynağını oluşturuyorlar. Demek ki dört kaynak var sayabileceğimiz. Hayvanlarda boşaltım, bitkilerde, hayvanlardaki oksijenli solunum, okyanuslar, akarsu yatakları, dereler, denizler, Tabii ki bitkiler ve hayvanlarda gerçekleşen terleme atmosferdeki suyun kaynağını oluşturuyor. Peki yeryüzüne dönüşü nasıl gerçekleşiyor? Suyun tekrar yeryüzüne dönüşecek. Suyun yeryüzüne dönmesi için atmosfere ulaşan su buharı tabii ki yoğunlaşması gerekiyor. Bu tipik bir olay. Onları tabii ki açıklayacak değiliz ama yeryüzüne dönüş şekli yağış şeklinde oluyor. Bu yağış yağmur olabiliyor, kar olabiliyor. Tabii ki dolu şeklinde olabiliyor. Ve e, bu şekilde yeryüzüne ulaşan su denizlerde birikiyor, okyanuslarda depolanabiliyor. Akarsu ve göllerde depolanabiliyor. O zaman ne oldu tekrar bakın, geri döndü bu açıdan değerlendirdiğimizde. Yani akarsu yataklarından tekrar su akarsu yataklarına ve göllere geri döndü. Bir diğer bir konu var tabii ki burada. Toprağın altını sızan su var. Yağmur suları mesela topraklara da yağıyor sonuçta. Bu toprağın altını sızan su da su altı, topraktaki yeraltı sularını oluşturuyor. Yeraltı su rezervlerini besliyor. Ancak yeraltı su rezervleri nerelere bağlantılıdır nihayetinde? Okyanuslara, denizlere bağlantılıdır, göllere bağlantılıdır ve nihayetinde yeraltı suları da nereye akacak? Okyanuslara, göllere ve denizlere akacaktır. Şimdi teknik olarak yer altındaki suların mesela bir coğrafya, bir küresel bir kitle olarak düşündüğümüzde, bir Asya kıtası olarak düşündüğümüzde arkadaşlar, bütün yeraltı suların doğrudan ve dolaylı olarak birbirine bağlantılı olduğu kabul ediliyor. Ee, ve dolayısıyla bu Türkiye'den diyelim bir yeraltı suyu oluştuğu zaman başka bir ülkenin toprağından çıkma ihtimali oldukça yüksektir. Peki böylelikle bakın su döngüsü tamamlanmış oluyor. Tabii su döngüsü niye önemli? Tabii ki diğer maddeler açısından düşündüğümüzde sürdürülebilir bir yaşam için oldukça önemli bir yere sahiptir. Peki bununla ilgili yine bir şemamız var. Burada bu şema üzerinde bunu bir bütün şeklinde görmeye çalışalım. Yeraltı sularımız bunlar bahsettiğimiz bakın. Yeraltı sularımız nihayetinde nereye akıyor? Okyanuslara ve denizlere akıyor. Özellikle bakın bu yeraltı sularının esprisi e, sıcak denizlerde çok ilginçtir mesela. Ege bölgesinde e, Çandarlı'nın mesela denizi çok soğuktur. Hele bazı bölgeleri var. Suyu ayağınızı sokamazsınız. Yani neden? Yeraltı suyu karışıyordur. Başka Karaburun'da mesela o tür yerler vardır. Denize girersiniz buz gibidir yani su beklenmedik bir şekilde. Sanki deniz suyu buzdolabından çıkmış kadar soğuk olabiliyor. Hele Ayvalık tarafında mesela, Balıkesir Ayvalık tarafında, Cunda Adası çevrelerinde mesela yine suyu dokunduğunuzda buz gibidir. Eğer soğuk suyu sevmiyorsanız orada denize girme şansınız hiç yoktur. Bundan emin olabilirsiniz. Yani su o derecede soğuk. Temmuz'un tam ortasında, Ağustos'un ortasında sanki buzdolabından çıkmış bir suyun içerisine giriyormuş bir havası oluşturuyor.
Peki öyleyse bu nedir bu verdiğim örnekler? Demek ki yeraltı suları eninde sonunda nerelere karışıyor? Denizlere ve okyanuslara karışıyor. Ve buharlaşma gerçekleşiyor. Buharlaşma sudan gerçekleşebiliyor. Fiziksel bir olaydır buharlaşma, biliyorsunuz. Bitkilerde terleme şeklinde gerçekleşiyor. Bitkilerdeki suyun kaybını biz terleme diyoruz. Hayvanlardaki suyun kaybını yine biz terleme diyoruz. Solunum yoluyla yine gaz halinde veriliyor zaten solunum yoluyla hava. Bunu biliyoruz. Bunu da kanıtlamanın en kolay yolu bir aynaya alıp üzerine nefesimizi üflediğimizde ağzımızı açarak aynanın üzerine buğu oluştuğunu görürsünüz. Bu da bizim ağzımızda solunum yoluyla su kaybettiğimizi gösteren bir kanıttır. Nereye çıkıyor en sonunda bunlar? Atmosfere çıkıyor ve atmosferde hava sıcaklığı yani yoğuşuyor. Yüksek sıcak daha düşük sıcaklıkla karşılaştığında buradan enerji kaybı söz konusu oluyor. Soğuk bir ortamla karşılaştığında ve buradaki buhar yağmur su damlacıkları şeklinde dönüşebiliyor ya da başka bir şeye dönüştürerek yağış olarak tekrar yeryüzüne ulaşıyor. Sonuç olarak bu şekilde suyun bir döngüsü söz konusu. İnsanlar bu işin neresinde? Canlılar bu işin neresinde? Su döngüsü fiziksel bir olay. Canlılar da kendi faaliyetleri sonucunda oluşturdukları suyu ortama veriyorlar. Peki sevgili arkadaşlar, ekosistemdeki madde döngüsü ile ilgili sizlerle paylaşmak istediğim bu üç döngü var. Bununla bitirmiş olduk ekosistemdeki madde döngüsünü. Tabii ki her biri birbirinden daha önemli ama azot döngüsüyle ilgili tabii ki daha çok soru gelme ihtimali yüksek karbon ve azot döngüsüyle ilgili. Bu konular ileride çevre sorunlarını konuşurken tekrar gündeme gelebilir. Geldiğinde eğer ilave etmemiz gereken yerler varsa çevre kirliliği konularıyla ilişkilendirerek bu ilavelerimizi gerçekleştireceğiz. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.